Herkese merhaba. Bu videoda hem temel beden kalıbınızı hem de temel beden kalıbınızdan bu fotoğrafta görülen elbiseyi nasıl kesileceğini, nasıl kalıp çıkarılacağını anlatacağım. Dikim videosu değildir. Dikim videosu part ikide. Öncelikle temel beden kalıbımızı çıkarıyoruz. Temel beden kalıbını çıkarttıktan sonra model uygulaması yapacağız. kırk iki beden için bazı ölçüler önemli. Bunlar göğüs, bel ve kalça ölçüleri. Göğüs ölçü kırk sekiz santim artı dört santim bolluk payı veriyorum. dörde bölüyorum yirmi beş buçuk. Bel, bel için de aynı şeyleri yapıyorum. seksen santim bel ölçüsü, dört santim bolluk, dörde bölüyorum yirmi bir. Kalça ölçüm yüz dört, dört santim bolluk, dörde bölüyorum yirmi yedi santim. Yani bu ölçüleri kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Mesela göğüs ölçünüz doksan sekiz değil de yüz ise yüz artı dört bölü dört yapabilirsiniz. Ayrıca ne kadar bolluk istiyorsanız o kadar pay verebilirsiniz. Yani dört değil de altı ya da sekiz, e, pay ve sekiz santim pay verebilirsiniz. Şimdi sağ ve dik olmak üzere iki tane öl-, iki tane çizgi çekiyorum. Öncelikle arka yaka oyuntumuzu işaretliyoruz. Bunun için üç santim aşağı iniyorum ve sekiz santim sağa doğru ölçü alıyorum. Aldığım ölçülerden yaka oyuntusunu elimle göz kararı veriyorum. Ve ön yaka içinde sekiz santim aşağı inip tekrardan ön yaka oyuntusunu ayarlıyorum. Bu uçtan aşağı doğru göğüs düşüklüğü yirmi dört santim işaretliyorum. Daha sonra tekrar bu uçtan aşağıya doğru bel hattım kırk iki santim olarak işaretliyorum. kırk iki santimden aşağı doğru da yirmi bir santim kalça hattımı belirliyorum. Bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi omuz kısmını düzenliyorum. üç santim aşağı indikten sonra bu üç santimden on bir santimi ayarlamaya çalışıyorum. Yani üç santim aşağı inip on bir santim omuz ölçüsü veriyorum. Şimdi göğüs, bel ve kalça hattı için bulduğum ölçüleri kullanacağım. yirmi beş buçuk santim göğüs hattı bulmuştum. İşaretliyorum yirmi beş buçuk santim. Bel için yirmi bir santimi işaretliyorum. Kalça için de yirmi yedi santim bulmuştum. Yine tekrardan yirmi yedi santimi işaretliyorum. Gelelim kol kavisine. Kol kavisi için ben riga kullanıyorum. Minyatür çalıştığım için bu küçük rigayı kullanacağım. Normalde az önce gösterdiğim büyük rigayı kullanıyorum. Bu şekilde kol oyuntusunu veriyorum ve ön kol içinde bir santim içeri girip daha fazla oyuntu vererek kalıbımı oluşturuyorum.
Ve göğüs, bel ve kalça hatlarını birleştiriyorum. Yumuşak bir geçiş olması için yine cetvelden yararlanarak bazı ovallikler veriyorum. Aslında bu aşamada benim temel beden kalıbım oluştu. Şimdi model uygulamasına geçelim. Daha anlaşılabilir olması açısından ben bu şekilde, e, tekrardan temiz bir kağıda geçirdim. Burada omzun sonundan iki santim içeriye giriyorum ve daha sonra göğüs hattından aşağıya doğru beş santim iniyorum ve bu iki santimle beş santim indiğim yeri birleştiriyorum. Daha sonra omuzdaki büzgüyü ayarlamak için omuzdan yukarıya doğru yaklaşık on ya da on beş santim çıkıyorum. Yani yirmi de çıkabilirsiniz. Bu sizin ne kadar büzgü istediğinize bağlı. Bence on beş santim ideal oluyor. Ve buradan kol boyunu altmış santim olarak ayarlıyorum. Daha uzun boyluysanız altmış dört santim, altmış beş santim daha, e, ideal ölçüdür. Burada da bilek kısmı lastikli olacağı için on beş yirmi santim olarak ayarlıyorum. Koltuk altından düz bir çizgi çekiyorum ve bunu kol ile birleştirme yapıyorum. Ve bu kısımda ovalleştirme işlemi yapıyorum. Aslında hemen hemen kalıbımız hazır. Şimdi göğüsten indiğim beş santimden yine tekrardan yaklaşık on on beş santim aralığında, on beş yirmi santim aralığında bir büzgü işareti alıyorum. Bunu dediğim gibi yine daha fazla istiyorsanız daha fazla verebilirsiniz bu santimi. Şimdi bir, e, ve iki parça şeklinde oluşmuş oldu. Kalıbımız bitti. Şimdi kesme işlemini yapıyorum. Bu maviyle çizdiğim yerlerden keseceğim. Burada model boyunu istediğiniz boya göre ayarlayabilirsiniz. Bu kalıp sadece iki parçadan oluşuyor. Kol ve, e, belden aşağısı bir kalıp ve daha sonra bu, e, göğüs tarafı da ayrı bir kalıp. Aslında çok basit dikimi ve, e, kalıp çıkartması. Burada kumaş yerleşimini göstermeye çalışıyorum ama ben, e, daha sonra Part ikide kumaşa nasıl yerleştirmemiz gerektiğini daha detaylı bir şekilde anlatacağım. beş santim vererek, çünkü o öndeki, e, bu fırfırı oluşturmak için buraya beş santim pay vermemiz gerekiyor. Dediğim gibi, e, Part ikide bu videonun devamında kumaşa nasıl yerleştirmemiz gerektiğini, kumaşı ne kadar nasıl katlamamız gerektiğini göstermeye çalışacağım. Bu parçanın da her tarafına birer santim pay vererek, e, dikim işlemini yapacağım. Videoyu çok uzatmamak adına burada göstermiyorum. İkinci videoda en kısa zamanda yüklemeye çalışacağım.